Merhabalar, 2025'in ilk programından ben Deniz Barış Arıç ve değerli hocam Sinan Bayraktar'la birlikte herkese selamlar. Efendim, yine her zaman olduğu gibi ekonomik gelişmeleri, yine ekonomik gündemi analiz etmeye çalışacağız. Değerli hocam Sinan Bayraktar'la birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeni yıla girdik. Tabii yeni yıl ama hikayeler hep aynı. Değişen yılda sadece ve dilde anladığımız kadarıyla konularımız, gündemimiz gördüğümüz kadarıyla en azından bugünkü programda yine 2024'te konuştuğumuz konular ve benzerini konuşuyoruz. Konu başlıklarımızı söyleyeyim. Birincisi PMI verileri geldi. İmalat sanayinde durağanlık ve daralmanın devam ettiğini gösteren göstergeleri konuşacağız biraz. Bizim için önemli o. Arkasından enflasyonu konuşacağız. 2024'te ne enflasyon konuştuk hocam? Yani bütün ülkece 2024 yılında enflasyonu herhalde bu kadar daha önce konuşmamıştık. Bütün yaptığımız programlarda enflasyon kelimesini geçirdik. Hemen hemen bütün televizyon programlarında sabah akşam enflasyonu konuştuk. Hatta bir noktadan sonra da enflasyonu konuşmaktan sıkıldık. Halkça başka kelimeler aradık. Sağ olsun ekonomi hayatımızda yeni kelimeler soktu. Stagflasyon girdi. Shrinkflasyon diye bir şey girdi. Screamflasyon diye bir şey girdi. Yani yeni yeni kavramları da öğrenmiş olduk. Hiç hayatımızda duymadığımız bu tür sonu flasyonla biten yeni hikayelerimiz de oldu. Dolayısıyla 2025'e girdik. İlk programdayız. Yine enflasyonla başlıyoruz. Enflasyon hala bizim için ana gündem maddesi. Hala Türkiye'de A'dan Z'ye, 7'den 70'e herkesin merakla beklediği, acaba enflasyon bu ay ne oldu diye bakıp durduğumuz ve gözlemlediğimiz bir alan olmaya geldi noktasında şu an için. Onu konuşacağız. Arkasından dedik ya PMI'yi konuşacağız. Hatta PMI ile başlayalım. PMI verileri geldi. Türkiye'de yine bir daralma söz konusu. Bu önemli bir şey çünkü sanayicinin durumunu da bu PMI'den aslında öğreniyoruz. Yani sanayideki gidişatın ön göstergelerini bize bu PMI verileri aslında gösteriyor. Ve PMI verileri bize diyor ki 2024'ün son aylarında da yine daralma devam etti. Bir nebze de olsun bir rahatlama gözüküyor. Ilımlılaşma söz konusu ama daralma hala hazırda devam ediyor. PMI tarafında satın almalarda hala bir yavaşlık söz konusu. Üretimde ve istihdamda düşüş söz konusu. Ama bu düşüşün yavaşlaması ılımlı bir gösterge olarak düşünüyoruz artık. Bu yavaşladıysa bir yerden sonra durur ve yükselmeye de başlar diyoruz.
Tabii bu PMI'nin bu kadar aşağılarda düşüyor olmasının ana gerekçesi de yine bizim aynı şekilde Avrupa pazarımız. Ana pazarımız Avrupa olduğu için Avrupa'da da işler iyi gitmiyor. Orada da PMI'de çok kötü düşüşler var. Bunları detaylandırırız birazdan. Oradaki düşüşler doğrudan Türkiye'yi etkiliyor. Çünkü oradaki satın almalar Türkiye'deki ihracatçıyı etkiliyor. O ihracatçının etkileyişi yine satın almalarda düşüyor. İthalatta yine ara mallarda artış var ama yatırım mallarında düşüş söz konusu. Yani dolayısıyla biz yine ithalatta aynı şekilde kaldığımız yerden devam ediyoruz diyelim. Şimdi bu göstergelere baktığımızda şu PMI'den başlayalım, sonra enflasyona geçeriz. Onu da eminim ki 2025 yılında çokça konuşacağız daha birçok programda. Bu PMI verilerine baktığınızda 2025 sanayici açısından nasıl geçeri şöyle bir masaya yatıralım hocam. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi dediklerinin hepsi doğru. %100 katılıyorum. Çünkü PMI verileri ISO'nun son değerlendirmesinde sanki ılımlı göstergeler olarak çıktı. Çok düşüktü. 48 Kasım'da 48.3'tü manşet. 49.1'e yükseldi. Yani 50'ye doğru tırmanıyor. Biliyorsun 50'nin üzerinde ölçülen tüm rakamlar iyileşmeye isabet eder. İyileşmeyi gösterir. Satın almacı verileri bugün baktığınızda sektörlerde yatırım ve imalat sektörlerinde veya hizmet sektörlerinde artışa işaret ediyor. Biraz. Şimdi Türkiye'ye ben şöyle ekonomik yorum olarak baktığımda 2024'ün son aylarında Eylül ayında başlayan küçük hareketlenmeler var. Biraz daha dengeli hareketlenmeler ama aşırı değil PMI'de. Biliyorsun ki ben satın almacıların içindeyim. Yani dernek olarak da birçok satın alma profesyoneliyle bir aradayım. Ancak satın alma sektöründe bu yükseliyor da satın almacı istihdamında problem çıktı Türkiye'de. Birçok kişi işsiz kalmaya başladı. Çok ilginç bir yansımalar var. Yani 8 kişi 10 kişi olan satın almacı küçülmeye gidiyor.
Küçülmeye gidiyor çünkü.
4'e falan 3'e düşüyor. Yani ben satın almacıya daha yüksek para vermeyeyim diyor işletme sahipleri. Onun nedeni de teknolojik gelişmelere bağlamaya başladım. Yapay zeka ve yazılımlarla. Yani satın alma hareketlerinin tedarikçi araştırma şeylerinde çok önemli yazılımlar ve teknoloji geldi. Biraz da ona bağlıyorum. Orada benim kişiye çok ihtiyacım yok, biraz azaltayım diyor. Ancak bu ISO'nun yayınladığı son veri biraz satın almada hareket olduğunu gösterdi. Son yıllarda olur, son aylarda olur, özür diliyorum. Şimdi Ocak ayının PMI verilerinin yansıması çok önemli benim için. Çünkü Türkiye Aralık ayında faiz indirimine gitti. 2 puan, 2,5 puan düştüler faizleri. Ocak ayında Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantı yapacak mı bilmiyorum, onu açıklamadılar. Çünkü 8'e indirdiler şeyi, toplantı sayısını 12 idi. Ocak ayında toplantı yaparsa Ocak'ta faizi 1-2,5 puan daha indirirse PMI verilerinde 50'nin üzerine doğru çıkabiliriz. Neden? Çünkü satın alma endekslerindeki yükselme biraz olumluya doğru gittiği zaman işletme sahipleri sektörlerde biraz daha harekete sıcak bakmaya başlıyorlar. Yani biraz yatırım yapalım, biraz daha olayları açalım, biraz daha iş yapalıma doğru geliyor. Bu PMI'yi yükselten verilerin bir tanesi de bu biraz endekslerde biraz artışlar galiba bizim etrafımızda olan olaylar nedeniyle de biraz moral seviyesinin yükselmesinden kaynaklanmış olabilir. O da nedir? Suriye'de enteresan bir şekilde rejimin boşalması Türkiye inşaat sektöründe ve çimento sektöründe çok önemli yansımaları olmaya başladı bile. Yani oraya doğru büyük yatırımlar geliyor. Çimento firmalarının borsadaki, sermaye piyasasındaki fiyatları, değerleri artmaya başladı. Demir fiyatları artmaya başladı. Yani inşaatçılar gözünü Suriye politikasına diktiler. Onun da artışı olabilir biraz bu yansımalar. Yani teknolojik artışın yanında biraz yatırım sanayi ve inşaat sektöründe artışa işaret edecektir önümüzdeki dönemde. Ama ben yine eşik değer 50'yi aştığı zaman konuşmayı tercih ediyorum. Yani 50'yi aşarsa PMI o zaman Türkiye'de sanayi tarafında bir gelişme sağlanacak.
Yani şu gidişatla Avrupa'daki duruma da göz önünde alırsak, oradaki daralmayı ve küçülmeyi de baz alırsak, bu 50'nin üzerine çıkması herhalde bir bu yılın ortalarını falan bulur.
Kesinlikle. Yani ben Avrupa verilerini geçenlerde analiz ettiğimde orada da düşük. 50'nin altında PMI.
Ya orada 48'lerde, Almanya'da 42'lere, 42, 43'lere kadar indi.
Yani ciddi şekilde düşüklük var orada. Evet.
Yani
Almanya'dan şöyle fiili olarak da yansımaları şu geliyor Barış. Orada mesela bazı firmalarla görüştüğümde şunu söylüyorlar. İstemiyorlar. Mal var diyorlar elimizde. Stoklarımız dolu, satamıyoruz diyorlar. Bu ne demek? Verilerin düştüğünü gösteriyor. Yani bizim raftan, depolarımızdan mal azalmıyor. Yani Türkiye'den Avrupa Birliği'ne ihracat yapan firmalar söyledi bunu. Biz çok fazla ihracat yapamıyoruz. Savunmada şu geliyor. Şu anda elimizde mal var, istemiyoruz. Sonra ararız sizi gibilerinden bir defans yapıyorlar diyorlar. Bu da PMI'nin düşüklüğünü fiilen gösteriyor Avrupa'da.
evet, zaten ana göstergeler bunlar. Türkiye ayağında da böyle. Yani demin de bahsettik ya, sadece satın almalar değil, aynı zamanda şirketlerdeki mevcut stok azaltmaları da şu an çok popüler. Birçok şirket stok azaltmaya gidiyor. Ellerindeki stokları tüketmeye çalışıyor ve istihdam, sizin de demin bahsettiğiniz üzere bu da Türkiye'deki sanayi tarafındaki işlerin iyi gitmediğini göstergelerinden bazıları bu. Siz tabii satın alma departmanı üzerinden örnek verdiniz bunu ama birçok departmanda şirketler küçültmeye gidiyor. Daha doğrusu daralıyor. Pazar daraldığı için de şirketlerde hem karlılıklarını arttırabilmek için hem işletme sermayelerini çoğaltabilmek açısından, devam ettirilebilir, sürdürülebilir bir işletme açısından küçülmeye gidiyorlar ve bunu kimisi istihdam üzerinden yapıyor, işçi çıkartıyor, eleman azaltıyor, 5 kişinin yapacağını 3 kişi yapması gibi bir duruma sokuyor. Kimileri de işte stoklarını azaltıyor, var olan stoklarını eritmeye çalışıyor, çok fazla stoğa çalışmıyor vesaire gibi herkes kendince bir model geliştiriyor. Ama bahsettiğimiz konu yine aynı. Türkiye'nin Avrupa ile olan organik bağı sebebiyle biz her ne kadar bir işleri de yoluna koyuyor olsak, şirket bu özel olarak şirket bazında da konuşuyor olsak, kulağımızın gözümüzün her zaman Avrupa'da olacağı, oradaki herhangi bir kırılımın Türkiye'yi etkileyeceğini unutmamamız gerekiyor. Ekleyeceğiniz yoksa enflasyona geçeceğim hocam.
Yani ben tabii PMI verilerinin ılımlı düzeyde ilerleyeceğine inanıyorum. Avrupa mesela 45'lerden bahsederken onlar olumsuz baktılar PMI'ye. Ondaki düşüklük ciddi şekilde yansımaya başladılar. Hatta dünden beri yansıyan şeyi biliyorsun gelişmelerde Ukrayna gaz kesisini durdurdu Avrupa'ya.
Bu da şimdi enflasyonu tetikleyecek.
Tabii ciddi şekilde Avrupa Birliği'nde enflasyonu tetikleyecek, fiyatları yukarı çekecek.
Belli ülkelerde
Hane halkının şeyleri pahalılaşmaya başlayacak. Gaz zaten yüksekti. Bir de bu gazda bir sıkıntı çünkü onlar bir de şeyi LNG ile besliyorlar, ısıtmayı.
evet
Pahalı bir enerji o, LNG taşıma enerjisi. Ve Avrupa'da hane halkı fiyatı çok yükselmeye başlayacak. Şimdi bu neyi gösteriyor? Orada enflasyon artışına işaret ediyor. Tam düşürmüşken sıkıntı başlayacak orada. Kime yansıyacak? Hani hep söylüyorum ya. Orası hapşırdığı zaman biz nezle grip oluyoruz. Bize de yansıyacak doğal olarak orada Avrupa Birliği'ne ihracat yapan bir ülke konumundaysan, oradaki PMI verileri 45 civarındaysa mal almıyor demektir adamlar. Yatırım da yapmıyor demektir. İşte geçenlerde konuştuk ya, Volkswagen'in 6 tane fabrikasındaki üretimi durdurması. Bu arada otomotiv sektöründe ciddi daralma var Avrupa'da.
daralma var. Ya birçok sektörlerde çok sert daralmalar var.
Ciddi daralma var. Sert daralmalar var.
Bazı sektörlerde daha nispeten diğerlerine daha düzgün işleyişler devam ediyor. Hep söylüyoruz, kimya sektörü bunların başında geliyor. Madencilik ve metal sektörleri yine biraz daha diğer sektörlere göre nispeten daha iyi giden sektörler içerisinde işte tekstil gibi örnek veriyorum, mobilya gibi, otomotiv gibi, otomotiv yine nispeten daha iyi tekstil ve mobilyaya göre bu sektörlerde sert düşüşler söz konusu. Gelelim enflasyona. Dedik ya biz epeydir yani birkaç zamandır böyle herhalde bu 15-16 yıldır hep enflasyon gündemimizin birinci sırasında. Eskiden döviz olurdu, dolar olurdu, doları çok konuşurduk. Enflasyon ilk defa uzun süredir Türkiye'nin gündeminde hep birinci sırada yer alıyor. Çünkü her şeyi etkiliyor ve bu etkiden dolayı da vatandaşın gözü hep enflasyonda oluyor.
Yeni enflasyon rakamları geldi. Hemen de tabii ki bu enflasyon rakamlarını en çok bekleyen de emekli kesimiydi. Çünkü emeklilik artışları buna göre olacağı için de aşağı yukarıda o tarafta %11'e tekabül eden bir emekli zammı öngörülüyor. Tabii birçok sendika ayağa kalktı falan. Bu kadar olmaz, mümkün değil dedi. Haklıca, kendilerince de doğru bu arada. İşte Hak İş'ten ve diğer emekli sendikalarından da itirazlar geldi. Belki de bir ara formül bulunur. Belki bir refah payı konulabilir üzerine, bilemem. Ve enflasyonla ilgili siz en azından bugünlük ne diyeceksiniz? Haftaya başka şeyler söyleriz gene ama bugün söyleyeceğiniz şeyler ne olur?
Ben ne diyeceğim biliyor musun? <laughs> Türk Dil Kurumu ve Ankara Üniversitesi 2024'te yılın kelimesi veya cümlesi ne olsun diye bir anket yapmışlar. Bunu şey seçmişler, kalabalıkta yalnızlık, kalabalık yalnızlık diye seçmişler. Çok hoşuma gitmişti. Gerçekten de doğru. Aslında yanlış yaptılar. Enflasyonu yılın kelimesi seçmeliydiler.
Evet.
Çünkü Türkiye'de <laughs> herkesin en çok konuştuğu konu oydu.
Hiç gündemden düşmedi.
Çünkü bakın bir şeye 2-3 kişinin bir arada olduğu yere giriyorsunuz. Herkes yeme içme sektörünün pahalılığından bahsediyor. Enflasyonist verileri analiz ettim geçenlerde. Geçen gün. İşte bu sabah zaten açıklandı. Merkez Bankası'nın tahmini 44 civarındaydı. İşte geldi o enflasyonist şey, değer. Yıllık enflasyon 47 idi. Bu açıklanan da aynı oranda geldi. Yani baktığınız zaman yaklaşık Merkez Bankası tahmini ne kadar geldi. Hatta geçen konuşmamızda şey geldi biliyorsun. Deutsche Bank'ın tahmini vardı.
Evet.
Deutsche Bank'ın tahmininde 44'tü. 44 enflasyon geldi. Şimdi 64'te başladık, 65 civarında, 64.86 ile. Mayıs ayında zirve yaptık 75-45'lerle. Koştuk, yorulduk. <laughs> Yukarı doğru tırmandı enflasyon. <laughs> Bir geldi 47 seviyesine Kasım'da çekildi. 44'lere kadar indik. Şimdi baktığınız zaman aylık üretici enflasyonunun %0,40 aylık artması, %28, üfenin artması, 28,52 artması fiyatların bu kadar ileri gitmesini söylemiyor bana. Üfe fiyatları. Girdi maliyetlerinde %28 artış varken %200 enflasyonun gıda ve diğerlerinde olması, hizmette olması bana anlamsız geliyor. Yani ben onu söyleyeceğim. Yani enflasyona ne söyleyecek dediğin zaman üfeye bakıyorum. Üretici fiyatlarında aşağı ivme aşağı doğru gidiyor. Girdi enflasyonu düşük.
Evet.
Düşüyor aşağı doğru. Normal enflasyon tüfe de düşüyor. Ancak en çok şikayet ettiğimiz bizim üretici maliyet enflasyonu değil miydi?
Evet.
Rafa yansıyan değil miydi? Düştü. 28.52. Sen neyi arttırıyorsun ki %150, %200 zam yapmışsın, ürünlere getirip koymuşsun? Neyin enflasyonu bu? Hadi kiralar %100 arttı. Onun enflasyonunu mu yansıttın? O bir yere kadar doğrudur, kabul ediyorum. Ancak %28, %25 ÜFE'nin olduğu bir ülkede fiyatlar %200 artması. Hocam artmadı diyorlar izleyenler. Arttı.
Arttı.
Ben birçok fiyatta anlamsız şeyler görüyorum. Gıda sektöründe bakın en çok eğitimde artmış %91.64 olarak. Yani insanlar çocuklarını okullara verirken perişan oldular. %92 artış var. TÜİK'in yansımaları bunlar %92. %69 da konut artmış. %57 ile lokanta ve oteller. İnanıyor musun %57 arttığına? Mümkün değil. Yani %57. Hadi eğitim fiyatına inanırım ama 2024'te en düşük artış nerede biliyor musun? %26, 25.88 ulaşım giderlerinde. İnsanlar bir yere gidemedi. Tatile gidemedi. Evet. Hareket edemedi. Dolayısıyla rekabetten dolayı üretim ulaşım fiyatları yukarı doğru gidemedi. Şimdi buna baktığın zaman konuşacak bir şey kalamıyor.
Zaten şunu herkes kabul ediyor toplumda.
Yani
Gıdada fiyatlama davranışları tamamen bozuldu. Hiçbir fiyatlamada normal olan hiçbir şey göremez.
yok, anlamsız.
Yani herhangi bir yere gittiğinizde bir sandviçi önünüze koyduklarında ve fiyatında 400 lira dediklerinde bu 400 lira doğal mıydı değil miydi oturur düşünürsünüz.
Fiyat karmaşasına düştük değil mi?
Evet, çünkü fiyatlama dengesi bozuldu gıdada.
Yani.
Gıda tamamen seyrinden çıktı. Öyle ki öngörülüyor gıdada da önümüzdeki zamanlarda bir bundan dolayı bu şişirin balondan kaynaklı bir kriz beklentisi de bu, çünkü normal değil. Yani bir ara aynısını otomotivde yaşadık.
Evet.
Olmayacak fiyatları gördü arabalar, ikinci el araçlar, yani kaç yaşında araçlar olmayacak fiyatları gördü. Ve nitekim işte şu anda görüyoruz ki otomotivde sıkıntı yaşanıyor. Aynısı gıdada da yaşanacak çünkü fiyatlama dengesi bozuldu. Fiyatlama alışkanlıkları değişti gıda tarafında. Dolayısıyla o bahsettiğiniz rakamlar çok olası değil. Bu arada bu açıklanan 44 rakamı TÜİK'in rakamı, hepimizin bildiği.
Tabii tabii.
ENAG yayınladığı 80'lerde olan bir rakam var. İstanbul Ticaret Odası'nın açıkladığı rakamlarda keza çok çok üstünde bu.
1.16 açıkladı İstanbul'da fiyat artışını aylık. 0.49. Şimdi baktığınız zaman onunla o örtüşmüyor. Yani hiçbir zaman örtüşmedi.
Dolayısıyla bu herhalde dolayısıyla ben çok da artık bu açıklanan enflasyonun tamamen insanlar işte kimisi maaş beklentisinin artıştaki etkisi emeklilerde olduğu gibi şu anda vesaire bundan dolayı aslında birazcık evet bu gerçek enflasyonla çok çok bir olacağı bir durum söz.
Sokak enflasyonu. Sen ondan bahsediyorsun. Tabii. Değil, alakası yok Barış yani. Ben normal enflasyonist değerlerde ben yediğime içtiğime cebimden çıkan paraya bakıyorum. Şimdi hep söylüyorum. Geçen yıl başında 100 liranın bir değeri, 200 liranın bir değeri. Bugün 1000 liranın satın alma değeri.
Evet.
200 liralık şey 1000 liralık satın almaya geldi.
Yani 200 liraya aldığınız şeyi 1000 liraya alıyorsunuz. O vaziyete geldi.
Doğru.
Bakın 800 lira ilave bir maliyet geldi. Benim gelirimde o kadar bir artış yok.
Yok.
Yapamıyor. Yani biraz avantajı satıcının şöyle bir avantajı var. Elindeki mevcuta zam yapabiliyor satıcı. Aradaki farkı kapatabiliyor enflasyonist. Kendi bireysel enflasyonisti azaltabiliyor kişi. Ben bir bireyim. Yani neticede dükkan sahibiyim, iş yeri sahibiyim. Ben kendimin yaşadığı enflasyonu biraz toparlayabilirim sattığım ürünle. Zam yaparım ürüne. Gidiyorsa ürün ben enflasyondan etkilenmem, açık söyleyeyim yani. O da onu yapıyor zaten. Ama ben vatandaş olarak yapamıyorum onu.
Tabii.
Benim elimde alıp satacağım bir şey yok. Şimdi herkes esnaf değil ki, herkes tüccar değil ki.
Değil.
Dolayısıyla onu kurtarıyor. Bana geçen gün diyor ki işte bilmem neye zam geldi. Dedim kardeşim sizi zaten etkileyen bir şey yok ki. Siz ne olacak? Siz normal zam geldi diyorsun, kiraya zam geldi diyorsun, zam yapıyorsun. Ben bir şeye zam yapamıyorum ki. Benim de bana şöyle söyledi. Sen de zam yap dedi.
Sabit yok.
Benim zam yapacak bir şeyim yok. <laughs> Yani ben <laughs>
Sabit gelirlinin zaten en çok ezilen enflasyon. Zaten bu sonu enflasyonla biten işte enflasyon, işte stagflasyon, işte ne dedik shrinkflasyon, işte enflasyon, bunların tamamı zaten üretici endeksi durumlar.
sonu 10'la bitenler. <laughs>
İşte shrinkflasyon demek marketteki bir ürünün fiyatının aynı kalıp gramajının düşmesi demek.
Evet.
Dolayısıyla yani sanayici, üretici bir şekilde o zararını bir yerden çıkartmaya çalışıyor. İşte shrinkflasyon demek yine karını arttırabilmek için üreticinin kullandığı malzemenin kalitesinden geri gelmesi demek. Yani kalitesiz ürünler üretmesi anlamına gelir. Dolayısıyla bunlar hep üretici tarafının etkileri ama yansıması tüketici oluyor.
Direkt oraya vatandaş.
Doğrudan doğruya oraya. Enflasyon da nitekim aynı. Yani enflasyonun vatandaşa engelleyebilecek, durdurabileceği, müdahale edebileceği ya da ya ben buradan enflasyondan zarar görüyorum, şuradan da bunu tolere edeyim diyebileceği hiçbir şey yok.
Evet.
Diğerleri dediğiniz gibi üretici olsa ya da bir başkası olsa üstüne koyabiliyor sattığı ürünün. Ekleyeceğiniz bir şey varsa alayım, yoksa bitireceğim.
Vallahi şeylerde işte izleyeceğiz önümüzdeki olayları. Ben Ocak, Şubat, Mart'a kadar birçok şeyin değişeceğine inanıyorum bu ülkede ve dünyada. 20 Ocak bir milat kabul et. Trump'ın göreve başlaması. Her şeyi bitireceğim, temizleyeceğim, netleştireceğim. Bizim Suriye politikasından tut da Ukrayna politikasına kadar her türlü söylem her fiyatı etkileyecektir. Enflasyon dahil olmak üzere. Biz arada çalkanıp gidecek. Onlar bir kavga edecekler, biz ezileceğiz. Bakalım neler olacak. Ocak'tan sonra konuşmaya başlayacağız. Ocağa kadar böyle bir yorumları yaparız. Ocağın sonundan sonra çok farklı şeyler konuşacağımıza emin ol. Ben beklentilerim var kafamda.
İnşallah.
Onları yönetmeyi.
Yani enflasyonun önüne konuşmasak en azından yeni gündemimiz olsa çok daha iyi olur.
Yok kesinlikle.
Evet değerli izleyenler, bu hafta da yine bir takım ekonomik göstergeleri gündeme aldık ve onları konuşmaya çalıştık. Başta enflasyon, malumunuz demin konuşurken de aynısından bahsettik. Çok fazla konuşuyoruz. Yani enflasyonu, halkta bir tabir vardır. Bir şey çok söylerseniz üstünüze gelir diye. Biz de enflasyonu çok konuşuyoruz ülkece. Ondan dolayı mı başımızdan gitmiyor bilemiyoruz. Böyle bir durum da söz konusu. Enflasyonu konuştuk, PMI sanayicileri konuştuk. PMI verilerini alarak endekslerini birazcık analiz ettik. PMI endekslerini. Umarım faydalı olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri izlemeyi ve desteklemeyi unutmayınız.